Ezanlarım susmasın. İslam'ın şiarı o ezanına mest oldum. Sabah yine dinledim, huzurla doldu gönlüm. Hak merhamet eyleyip neslimizi korusun. Allahu Ekber'ime uzanan el kurusun. Kendini bilmez soysuz zehirini kusuyor. Semalara yükselen ezanlarım susuyor. Ağızlarıyla nuru söndürmek istiyorlar. Nurunu tamamlayan Allah'tır, bilmiyorlar. Cehlin babası dahi bu yola sapmış idi. Allah diye o aciz putlara tapmış idi. Rahim kardeşin bunu Allah için söylüyor. Bilal-i Habeşi'ye komşu olmak istiyor. Evet canım kardeşim, ne yazık durum böyle. Zalim istiyor diye ezan sussun mu söyle. Elbette susmayacak, gür sesinle okudun. Kalplere nakış nakış ezan aşkı dokudun.